Sevebilirim. Hem de nasıl? Dile benden ne dilersen. Canımı, gözlerimi. Kızabilirim, ağzım köpürmez. Ama devenin öfkesi halt etmiş benimkinin yanında. Devenin öfkesi kincirliği değil. Anlayabilirim, anlayabilirim. Çoğu kez burnumla, yani en karanlığın, en uzaktakinin bile kokusunu alarak ve dövüşebilirim. Doğru buldum, haklı buldum, güzel buldum, her şey, her şey için, herkes için. Yaşım başım buna engel değil, değil. Ama gel gör ki çoktan unuttum şaşıp kalmayı. Çoktan unuttum şaşıp kalmayı. Şaşkınlık alabildiğine, yuvarlak, açık ve alabildiğine genç gözleriyle bırakıp gitti beni.